Şeru bugün içten içe çok mutluydu çünkü bugün onun düğün günüydü. O ve gelini güzel kıyafetler giymişti. Sahibi düğün hazırlıklarının neredeyse hepsini tamamlamıştı ki birden çiçek buketini almayı unuttuğunu hatırladı. Bunu Şeru'ya söylediğinde Şeru hemen dükkana gitmek için hazırlandı. Sepetini aldı ve çıkmak üzereyken sahibi ona yol boyunca sıkıntı yaşamaması için biraz para ve telefonunu verdi. Gelin bu durumdan biraz endişeliydi ama evin hanımı ona "Endişelenme, yakında döner" diyerek teselli etti. Bu sırada Şeru yolda biraz ilerlemişti ki yaşlı bir kadının rikşasının yanında yaralı halde yattığını gördü. Hemen yanına gitti. Sadece rikşasını kaldırmakla kalmadı, yere dökülen eşyalarını da toplamaya yardım etti. Kadına tamamen destek oldu. Ağır aracını iterek ona yardımcı oldu. Evde ise herkes bu kadar gecikmeden dolayı endişelenmeye başlamıştı. Evin hanımı onu aradı ama telefon açılmadı. Herkes iyice telaşlanmıştı çünkü Şeru uzun süredir dönmemişti. Ancak Şeru bugün kendi düğün günü olduğunu neredeyse unutmuştu. Yaşlı kadını güvenle evine kadar bıraktı. Sonra sepetini tekrar aldı ve hızla dükkana doğru koştu. Evde en çok endişelenen ise gelindi. Olacak eşinin yolunu gözleri dolu dolu bekliyordu. Bir saat geçince üzülüp ağlamaya başladı. Şeru aceleyle dükkana gidip çiçek buketini aldı. Buketi elinde tutarak eve geldiğinde gelin büyük bir rahatlama yaşadı. Bir kahraman edasıyla yürüyerek geldi ve buketi gelinine verdi. Sahibi damada "Her durumda eşine destek olacak mısın?" diye sorduğunda Şeru sevinçle "Evet" dedi. Aynı soruyu geline de sordu. O da neşeyle havlayarak "Evet" dedi. İkisi de birbirlerine hayat boyu birlikte kalma sözü verdiler ve böylece düğünleri mutlu bir şekilde tamamlandı.